Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse bugün yine size Sahibüz Zaman Kamil İnsan sohbetinin 5. bölümüyle ama 4. sohbetiyle kısmıyla size efendime söyleyeyim sohbet edeceğiz. Allahu Teala nasip ederse bakalım ki burada ne buyurmuş cennet mekan İbrahim Hakkı Hazretleri kamil insanın sırrında. Buyurmuş ki bu kamil insan Allahu Teala'yı layık veç ile görüp bilen insan. Allahu Teala'yı ilme yakın, ayne yakın, hakka yakın müşahede eden insan. Ey sevgili, sen benim, ben de senin sırrınım. İlhamı ile kendi sıkıntı, üzüntü ve acılarından kurtulmuştur. Bu kamil insanı Allahu Teala Hazretlerinin ben senin sırrınım, sen benim sırrımsın ya da sen benim, ben senin sırrınım. Allahu Teala Hazretlerinin insandan başka sırrı yoktur. İnsanın sırrı da Allah'tır. Allahu Teala Hazretleri ben yeryüzünde insanları yaratacağım dediği zaman melekler Ya Rabbi yeryüzünde bozgunculuk yapanları mı yaratacaksın deyince Allahu Teala hayır, siz benim bildiklerimi bilemezsiniz buyurdu. Sonra biliyorsunuz bir nur yarattı. Levlâke levlâk lemme halaktul aflâk. Habibim sana olan aşkım sevdam olmasaydı alemleri yaratmazdım. Hitabıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu yarattı. O nuru kandil içine koydu. İlk yaratılışı daha önceleri anlatmıştık. Ve nitekim Allahu Teala Hazretleri Adem aleyhisselamın bedenini yarattı. Melekler Adem aleyhisselamın başından aşağı, yani ellerini, kollarını, gövdesini yarattı. Ama başından yukarı yüzümüzü, gözümüzü Allahu Teala Hazretleri kendi kudret eliyle inşa etti. Sıvazladı.
Sonra secde mevzusu var ki secde emrini verince melekler secde etti, iblis secde etmedi. Çünkü Allah nefahtu min ruhi dediğimiz ruhu Adem'e verdi. Sen benim sırrımsın dedi yani. Adem'e nefahtu min ruhunu verdi. Şeytan aleyhilale bunu görmedi tabi. Beni ateşten yarattın, onu topraktan, ben ondan üstünüm, ona secde etmem dedi. Oysa melekler nefahtu min ruhunu görüp secde etmişti. Adem'deki sır neymiş? Arza sığmayan Allah Adem'in gönlüne sığdı. Kalbin içinde sır, sırrın içinde nur, nurun içindeki sır benim diyor Allah-u Teala. Kalbin içinde bir akıl var sevgili kardeşlerim. Bak, tepedeki akıl gibi değil. Tepedeki akıl tam böyle tepemizin tam şurasında zarfa benzer bir damarın içinde beyaz bir nurdur. Peki ya kalbimizdeki akıl nedir? Hikmet sırrı neyse kalbimizdeki akıl da odur sevgili kardeşlerim. Biz Lokman'a hikmeti verdik. Ya bilgeliği verdik. Peki bilgeliği Lokman neyle elde etti? Kalp ilmiyle. Ama buradan devam edeceğiz sevgili kardeşlerim. Kamil insanın sırrı, Allahu Teala'nın sırrı, Allah'ın sırrı kamil insan. Yani aynada kendini mi seyretti dersiniz? Yoksa kullara ayna mı tutan dersiniz insanı kamile? Artık orası da kişinin ilmine göre. Ama insanı kamil her dönem vardır. İnsanı kamil yeryüzünde kalktığı müddetçe ruhu manaya geçti mi artık kıyamet kopacaktır. Bazen aşikar olmuştur bir insanı kamil, bazen gizli. Rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yeryüzüne geldiği zaman onun mübarek bedenine peygamberlik verilmezden evvel Yani Hira Dağı'nda Cebrail ona gelmezden evvel zamanın sahibi Veysel Karani'nin amcasıydı. Kim söylüyor bunu? Muhammed Parisa. Muhammed Parisa kim? Şahin Nakşibendi Hazretlerinin serhalifesi. Alaaddin Attar Hazretlerinden, Pirimiz Alaaddin Attar Hazretlerinden önce emanetleri ona verdi. Mahmud Efendi Hazretleri buyurur ki rahmetullahi aleyh, emanetler onun kucağında kalmadı. Sahibi olan Alaaddin Attar'a geldi. Ve Muhammed Parisa yattığı zaman o çömlekçilik yapardı. Ayakları çamurdu. Öyle ayakları çamurlu uyuduğu bir saatte Muhammed Şah Nakşibendi ayaklarını yüzüne sürerek şöyle demiştir. Parisam, Allah seni yaratmasaydı beni yaratmazdı. Beni senin için yarattı. Yani Muhammed Parisa kuş lokması değil. Onun için onun bu sözüne itibar edilir. Ya kainatta her zaman bu nuru, bu ruhu taşıyan vardır. Kıyamete kadar da var olacaktır. İlham ile kendi sıkıntı, üzüntü ve acılarından kurtulmuştur. Sevgili kardeşlerim, kabz ve bast hali, hef ve rece hali vardır. Darlık ve genişlik. Şimdi bunları uzun uzun anlatmayacağız. Başlıklar altında siz arayınız. Kabz ve bast bir başlık, hef ve reca, korkuyla ümit bir başlık. Bunların üstünde üçüncü makam var ki heybet ve ünsiyet makamı. Burada zevk-ü sefa var. Burada sıkıntı, üzüntü, acılar yoktur. Burada kimse sıkıntı çekmez, üzüntü duymaz, acılara aldırış etmez. Velev ki bu makamda Hazreti Ali Efendimizin ayağını ok batmıştı da ben namazda durayım, benden ayağımdan oku çıkartınız demişti. Necmettin Kübrevi Hazretleri rahmetullahi aleyh, Mevlana Hazretlerinin babası, Bahattin Veled Hazretlerinin mürşidi Necmettin Kübrevi Hazretleri. Kübrevi tarikatının kurucusu. Buyurur ki, öyle bir zamana, öyle bir hala, öyle bir makana eriştim ki zevkten her tarafım neşe saçıyor. Bir dirhem acıya muhtaç kaldım. Zaman sonra ziyarete gidenler görürler ki cımbız ile kaşlarını yoruyor. Tabi kaş aldırmak haramdır ama bak buradaki sırra iyi bakmak lazım. Cımbız ile kaşlarını çekiyor, yoruyor. Sormuşlar ki sultanım ne yapıyorsun? Zevkten usandım demiş. Biraz acı çekerek nefsime ızdırap çektirmeyi düşünüyorum ama o acı bizden alınmış.
Şimdi bunu avama nasıl anlatacaksın? Avam der ki ben üzülürüm, sen de üzül. Sen hiç üzülmür müsün? Anan ölür üzülmür müsün? Baban ölür üzülmür müsün? O ölür üzülmür müsün? O hastalanır üzülmür müsün? İşte şu şöyle olur üzülmür müsün? Şu böyle olur üzülmür müsün? Hane halkına bir bela musibet gelir üzülmür müsün? Sen nasıl duygusuz bir adamsın? Ya ne demek duygusuz bir adamsın ya? Onun da duyguları vardır. Ne diyor İmam Rabbani Hazretleri rahmetullahi aleyh? İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, insan peygamber de olsa, evliya da olsa duygu ve hisleri ondan alınmaz. Ya ne olur? O onları yutar yutar, sindirir. Senin cümrün gibi taşmaz. Sen varlık alemindesin. Gökten bir mercimek üzerine düşse ses çıkar diyorsun. Sen durgun bir suya benziyorsun. Mercimek kadar, böyle mercimek tanesi kadar küçük bir taş üzerine düşse hemen halkalar oluşturuyorsun. Koskoca göl bile olsan o halkaları oluşturuyorsun. O ise evliya bir çağlayana dönmüştür. Onun aşkı bir çağlayan gibidir. Onun önüne kocaman kayaları atsan, kayalar dumsa bile o çağlayan o kayanın üstünden aşar gider. Bulansa bile bulantısı bir saniye bilemedin 2 saniye sürer. Çünkü onu alır götürür kaybeder. Sen onu nasıl anlayacaksın? Sen daha bir bardak suysun. Sana bir çay kaşığı kadar tuz atsalar içilmez hale gelirsin. Çünkü senin gönlün o kadar. O koskoca deryayı umman olmuş. Ona bir kamyon tuz bile töksen suyunun tadı bozulmaz. Ondan sonra da dersin sen nasıl adamsın, hissiyatsız adamsın ya, üzülmüşsen, sevinmişsen, övünmüşsen, yerinmişsen, bunca millet laf söylüyor hiç umurunda değil mi senin ya? Hiç utanmıyor musun gibisinden. Tav, tav, tav. Kamil insan nere, sen nere? Kamil insan bir dağ ise sen onun üzerinde bir çakılsın. Evet, çakıla da dağdan saymışlar. Ne demişler? Bakınca şurası bir dağ, üstündeki çakıllarla beraber. Ama çakılı alınca dağ kadar görünmüyor değil mi?
Ya kamil insan. Sıkıntı ve üzüntüden beridir dedik. Çünkü o ilmel yakinden, aynel yakinden geçip hakka yakın sırlarına sarsılmaz bir makamı bulmuştur. İlmel yakinden geçmiş, aynel yakinden geçmiş, o sırlardan gelmiş, hakka yakın ile sarsılmayan makamı bulmuştur. Şimdi bir adam deseler ki bir adama, efendime söyleyeyim işte atıyorum, A şehrinde meşhur bir lokanta var. Bu adam bunu bilmekle ilmel yakın sahibi oldu. İkinci bir adam duydu ki o şehirde A lokantası varmış, gidin bir göreyim bakayım ne var ne yok. O da ne yaptı? Geldi o şehirde lokantayı bulup şöyle bir gördü geçti. Üçüncüsü o şehri bildi, o lokantaya geldi, oturup yemekleri yedi. Birincisi ne kokusunu aldı yemeklerin ne de lokantayı gördü. Bu ilmel yakındır. İkincisi gelip lokantayı gördü, yemeklerin kokusunu aldı ama yiyemedi. Yani karnını doyuramadı. Bu aynel yakındır. Üçüncüsü geldi, gördü, karnını doyurdu. Şimdi karnı tokundan karnı açlar bilmiyor ya. Derler ya toku ağırlamak güç olur. Öyle. Hakkal yakın. Evet, Allahu Teala da ne diyor? Kella lev ta'lemune ilmel yakin leterevunnel cehim. İlmel yakın olanlar var ya, işte onlar cehenneme girerler. Cehennemden çıkarlar sonra aynel yakın sırrına ererler. Dünya müminin cehennemidir kardeşim. Kafirin cenneti. Hani rivayet edilir ya, Abdülkadir Geylani Hazretleri Cuma namazına ihvanlarından atın üstünde böyle bir saltanatla giderken Hristiyan bir tanesi yolunu keser. Ey Abdülkadir, sana bir sorun var. O da der ki sor. Dünya müminin cehennemi, kafirin cennetidir derler. Oysa görüyorum ki senin ihtişamına bak, bu nasıl cehennem? Hele benim fakirlik şu miskin halime bak, bu nasıl cennet? Bunu bana söyle. Abdülkadir Geylani Hazretleri attan yener, adama der ki yaklaş. Anlaşıldı, yaklaş. Adam yaklaşır. Der ki şu sağ koluma bir bak. Sağ koluna bir bakar. Abdülkadir Geylani Hazretleri cennette görür. Aman ya Rabbim, bu ne ihtişam, bu nasıl bir makam, bu nasıl bir haldir?
Abdülkadir Geylani Hazretleri kolunu yendirir. Söyle şimdi der. Bu dünyadakiyle o gördüklerin arasında nasıl bir durum var? Vallahi sen cehennemde, sen dünyada der. Peki der, gel bu tarafa. Sol kolunu açar, adam birden kendini cehennemde görür. Feryadı figanı başlar. Bir rivayete göre bayılır, uyandırırlar. Sen neredesin? Oraya göre vallahi cennetteyim der. Sevgili kardeşlerim, aynel yakın, hakka yakın sırları böyledir. Hakka yakın olanlar öyledir. Allahu Teala'nın sır kapısından girmiş, binlerce sırrına mazhar olmuş ama bir sırrı dışarı sızdırmamış insandır. İnsanı kamil. Ne demiş İrşadi Baba? Ser verir sır vermem ölsem acımdan, mihneti dünyanın kahrı ucundan, bu sefil irşadi deriyi bağlar. Ya Allah-u Teala Hazretleri şefaatlerine hepsini nail eyleye devam edelim sevgili kardeşler. Bu oluş ve bozuluş aleminin iç yüzünü ona ayan olmuştur. İç yüzü ona gösterilmiştir, ayan olunmuştur. Yeryüzünde, yer üzerinde bulunan her şey yok olacaktır. İşaretini, sırrını ilham ile bilmiştir. O bu dünyada olmuş ama olmayan insanlar bu dünyada bozulmuştur. Dünyanın göründüğü gibi olmadığını, çok çirkin bir şey olduğunu bilmiştir. Çünkü tasavvufta yol yürürken manevi alemde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin izinden giderken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir güzel kadın döndü, dönüp baktı ve Cebrail'in peşine gitti. Miraç'a gittiği zaman biliyorsunuz. Dedi ya Cebrail bu kimdir? Dedi ki ya Muhammed o dünyadır. İyi ki ona takılıp kalmadın, yoksa hiçbir ümmetin ondan geçmez. Şimdi sevgili kardeşlerimiz, manevi bir alemde biz de yolculukta yürüyorduk. Önümüzde Efendimiz vardı. Biz de geldik. Öyle gözleri güzel bir kadın gördük ki, böyle mühür gözlü mü dersiniz, efendime söyleyeyim koyun gözlü mü dersiniz, üzüm gözlü mü dersiniz, ne dersinizse deyin, kömür gözlü mü dersiniz, o kadar böyle yaşmak çekmiş, sadece gözleri görünüyor, o kadar ki muhteşem. Tabii biz yanına vardık, onun peçesini açtık.
Peçesini açtıktan sonra o kadar çirkin yüzünü gördük ki kardeşlerim. Nasıl bir çirkinlik, ne ben söyleyeyim ne siz anlayın. İşte öyle bir çirkinlik. Yeryüzünde öyle bir çirkin bir şey yok işte. Hemen biz onun o şeyini görünce koştuk. Efendimizin ardından, efendim dedik, bu kadının gözleri güzel, diğer tarafları çok çirkindi. Ne diyor bu ya? Dedi ki evladım o dünyaydı. İnsanın gözüne güzel görünür gözleri ama ve lakin astarı çirkindir. Sene bunu Peygamber Efendimizin yolunda giderken onun baktığı gibi baktın, Allah'tan ki takılmadın. Yani iyi ki peçesini açtın, peçesini açmayaydın orada kalacaktın Engin Efendi. Dünya ehli olarak dünyada kalacaktın. O güzelliklerde ne yapacaktın? Güzel gözlere gözlerinden bakıp hayran hayran kalacaktın. Horoz ölür gözü çöplükte kalır derler ya. Öyle insanoğlu da o güzel gözlerden geçemezse o gözlere bakınca ölür. Yani dünya ehli olarak ölür. Ölünce uyanır. Eyvah ey. Eyvah ey. İşte bunun içindir ki ne diyor? Yer üzerinde bulunan her şey yok olacaktır işaretinin sırrı da ilham ile bildirilmiştir. Şimdi sevgili kardeşlerim, dünya çirkindir, cirgeftir. Dünyadakiler de dünya melundur, dünyadakiler de melundur. Ama ve lakin üzerinde bulunan her şey yok olacak mıdır? Evet. Kıyamet kopacaktır. Bunu neyle biliyor? Bu ilham ile. Sen de fanisin, ben de faniyim. Baki olan Allah. Dünyanın ömrü kaç yüz bin sene olur olsun. Eğer bir zaman içerisinde bir zaman bildirimi meydana gelmişse sevgili kardeşlerim, o zaman gelecektir. Kıyamet dünyanın sonucu o kıyamet günü gelecektir. Kaçış yoktur. Bugün gelmez, yarın, yarın gelmez, bir asır, ben neyse ne zaman gelir gelsin. Allah gününü bildirmemiştir ama gelecektir. Nasıl ki bizden evvelkilere ölüm ecel geldiği gibi dünyaya da bir gün ecel gelecektir. Allah'ın huzurunda bulunmaktan dolayı bu kamile gelen hayret, yani şaşkınlık, yani makbul, beğenilir bir özelliktir. Sevgili kardeşlerim, hayret aleminde insan sükût durur. Kamili mürşitler çok konuşmaz. Onlar devamlı sükût durur. Kamili mürşidin konuştuğu çok nadir olur. Her kamile mi mahsustur? Evet, her kamile, bilhassa Nakşi dergahındaki kamiller sükût durur. Hiç konuşmaz. Hayret aleminde Kaldığı için. Çünkü ağlar baba ağyardan geç, daima sözün haktan aç. Hayret alemine var göç, sükût ol aman söyleme. Bu sırları bilen adam konuşamaz, konuşması mümkün değil. İzine bağlıdır konuşmak. Ya hayır konuş yahut sus. Dedikleri sükûtlüktür. Söz boğum boğumdur yani. Ne diyor? Müminin dili geride, kalbi öndedir. 40 boğumdan süzer, öyle söyler. Münafıkın da dili efendime söyleyeyim önde, kalbi geridedir, hemen söyler. Süzmeden söyler. Evet. Allah süzüp söyleyenlerden eylesin. Bu hayret aleminde öyle bir şaşkınlık vardır ki bu hakkında Hazreti Sıddık-ı Ekber yani Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a bu konu hakkında bu makamda şöyle demiştir. Rabbim sana karşı olan hayretimi artır. Sana karşı olan hayretimi, şaşkınlığımı artır ya Rabbi. Bu hayret aleminde ne var ki bu kadar şaşkın kalıyor insanlar? Hayret alemine geç de gör. Hayret alemine geçmek için önce dilin sükût kalacak. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a ağzına taş koyuyordu ya. Dilin sükût kalacak. Dilin sustuktan sonra kalbini susturacaksın kardeşim. Kalbin, kalbin. Kalbini meşgul eden her şey fitnedir. Bazı ihvan kardeşlerimize, hatta eşlerimize diyoruz, kardeşim etmeyin, eylemeyin, bizi meşgul etmeyin ya. Bizi meşgul etmeyin, kalbimizi meşgul etmeyin diyoruz. Onlar habire yazıyor ya. Celala uğrayacaklar. Kılınç yiyecekler. Celal'le uğradıklar, kılınç yedikleri zaman hastalıktan gözlerini açamayacaklar. Belki de ölecekler. O derece çünkü. Adam diyorsa beni meşgul etmeyin, kalbimi meşgul etmeyin, onu meşgul etmeyin kardeşim. Çünkü o Allahu Teala Hazretlerinin nazargahı olan kalbinden seyreder. Müminin ferasetinden korkun, Allah'ın nuruyla bakar. Kamil bir anda hem türlü nura bürünebilir, esmadan müsemma üzerinden gelip geçebilir. Gah çıkar gökyüzüne seyreyler alemi, gah yener yeryüzüne seyreder alem ani ya. O sana sırlarını nasıl bildirsin ya? Üsküf kadar kalbinle Atlas Okyanusu'nu nasıl dartacaksan ya? Yani.
Bu hayretin sıradan insanlara gelen hayreti olduğunu sakın bellemeyin. Bu hayret insanlara gelen hayret değildir. Sıradan hayret değildir. Aa şaştık. Böyle şeyler değildir bu. Zira o gafletin ta kendisidir. Senin şaşkınlığın gaflettendir. Bunun şaşkınlığı uyanıklıktan meydana gelir. Halbuki bu kamil Allah'ı anmaktan bir an boş kalmaz. Onun devamlı dili Allah'ı zikreder, kalbi Allah'ı zikreder, veledi kalp kalbi etmiştir. O uyusa da kalbi uyumaz. O devamlı zikir halindedir. Çünkü cennet ehlinin nefesi zikrullah'tır. Cennet ehlinin nefesi zikrullah'tır. Zikrullah'ı terk etti mi nefesi kesilir. Nefes almadan durabiliyor musun? O da zikretmekten ne yapıyor? Durmuyor. Halbuki bu kamil Allah'ı anmaktan bir an boş kalmaz. O vücudunun bütün organlarıyla, eli veya dili ya da saf ve duru kalbiyle her zaman Allah'ı zikreder. Hiçbir zaman ondan gafil olmaz, olamaz. Nasıl gafil olsun? Gaflet ehlinden olabilir mi? Ama gaflet ehli onu yanına çekmek için ne yapıyor? Meşgul edir. Hal böyleyken sevgili kardeşlerimiz, Allah-u Teala nasip ederse 4. bölümün sonuna geldik inşallah. 5. bölümde, 6. sohbet 5. bölümde inşallah karşılıklı sohbete devam edeceğiz. Allah-u Teala anlayıp dinleyip amel edenlerden eyleye. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için. Hasreten kamil insanın ruhu, Mehdi Ali Resul'ün ruhaneti, Allah rızası için El Fatiha selavat.